Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle Clash of Clans oynayacağız. Daha doğrusu anlatacağım Clash of Clans'ı. <coughs> Oyunumuza giriyoruz arkadaşlar. Yükleniyor. Tabii yüklenirse. Evet arkadaşlar, yüklendi. Bana bir saldırı yapılmış. Haberim yokken ve 21 saat kalmış buna. Şuradan hemen arkadaşlar, oyuna ilk başladığımızda size bir köy veriyor. Bir tane mesela oyuna yeni başlayan birini bulalım. Nereden buluruz ki şimdi? Bir klana gireyim. Orada kötü birini bulayım arkadaşlar. Gir buraya. Burada kötü biri var mı? Mesela bu var. Bu 72 level. Yok, kötü değil arkadaşlar bu. Arkadaşlar bir klana girelim. Kötü bir klana. Geç. Klandaş. Arkadaşlar ben size arkadaşımı göstereyim. Arkadaşlar size burada bir top oluyor. O kadar. Bir de bunlar oluyor işte. Bu da birinci seviye oluyor. Öyle bir köy veriyor arkadaşlar. Öyle. Öyle başlıyorsunuz köye. Gelişiyorsunuz. Burada iksiriniz var. Sağ üst köşede. İksirin üstünde de altınımız var. Ve iksirin altında da gem. Yani yeşil taş var arkadaşlar.
Dükkanda hazine bölümü var. Kaynak bölümü var. Dekorasyon var. Dekorasyon pek önemli değil arkadaşlar. Ordu var. Ben bunları alacağım işte. Neyse, ordu var. Savunma var. Ve son olarak da kalkan var. Gems vererek kalkan alıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi altının ne işe yaradığını anlatacağım. Arkadaşlar altında savunmaları ve benzeri şeyleri yükseltebiliyorsunuz. İksirde ise kışlaları. İksirde ne yapıyor? Kışlada adam basılıyor. Altın madenleri yükseltiliyor. Arkadaşlar bu arada altında da şeyler yükseltiliyor. İksir toplayıcıları. Neyse, bunda da altın madenleri yükseltiliyor iksirde. Ondan sonra arkadaşlar bu arada altında köy binası da yükseliyor. Ondan sonra iksirle ordu kampları yükseliyor. Ondan sonra laboratuvar iksirle, geliştirmeler iksirle adamları. Başka ne iksirle? 7. seviye duvarı geliştirme iksirle ve kışlaları geliştirme. Son olarak da depoları ve bunları geliştirme. Ya mama bunları basma. Arkadaşlar Gems'te dediğim gibi Gems'te yani bunları hızlandırıyor. Bunları çabuk bitiriyor. Kışlayı 2 kat hızlandırıyor. Ondan sonra işte kalkan yaptırıyor. Öyle arkadaşlar. Arkadaşlar buradan oyunun birincilerine falan bakabilirsiniz. Veya kupa biriktirirsiniz, bir lige girersiniz. Ben mesela lig 1'deyim. Bir daha sonraki ligim altın, aman gümüş lig 1'deyim. Sonraki ligim altın 3, altın lig 3. Bu arada arkadaşlar böyle bonuslar veriyor. Mesela gümüş lig 1'deyim ya ben. Bir savaşa girdim, savaşı kazandım. Ekstradan bana 4000 altın ve 4000 iksir veriyor. Bu hepsinde artıyor. Mesela altın ligi 3'te de 8000 8000 veriyor. En iyi klan şu an Emir Ateş. O zaman dünyanın birincisi benime attır. Eminim ki. Evet, benime at arkadaşlar. Dünyanın birincisine dilerseniz bir bakalım.
Güzel arkadaşlar, dünyanın birincisi. Arkadaşlar bazı yani oynayanlar oyunu bu sadece köşelerde biriktiriyor köy çok sade durmasın diye. Ben o tarzı sevmiyorum. Saçma oluyor. Şu an ordu kampını göstereyim size. Ay. Adamın ordu kampında ne varmış? 5 tane 6. seviye duvar kırıcı, 22 tane 6. seviye balon, 2 tane 3. seviye lav tadısı, 28 tane 6. seviye dal kavuk ve 4 tane 7. seviye okçusu var arkadaşlar. Köyümüze dönelim. Arkadaşlar bu arada uzun zamandır video gelemedi. 3 gün video gelemedi. Bunun nedeni arkadaşlar elektrikler kesildi. <coughs> Arkadaşlar size adamları tanıtayım. Barbar arkadaşlar. Okçu, dev, goblin. Arkadaşlar ben hiç yani öyle saniye başına hasarı şu bu demiyorum. Çünkü benimki 3. seviye, sizinki 1. seviye. Hem okçu. Aman arkadaşlar barbar bu. Okçu, dev, goblin, duvar kırıcı, balon, sihirbaz, şifacı, ejderha ve Pekka. Ben 8'e yüklen, 8'e şey yapıyorum. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Oyunu yani pek güzel anlatamadım ama anlattım. Bugünlük bu kadardı. Hoşça kalın.